Herkese yeni bir vlogdan günaydın arkadaşlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Aa, şimdi Holzköpf'üne
İyi misiniz?
Morning.
yazar.
Direkt bacılarımla ve annelerimle vlogu açıyorum. Bugün günlerden pazar, biliyorsunuz dün sözümüz vardı ve bugün de hep birlikte mutfağa girdik ve kahvaltı hazırlıyoruz. Gözük kız ne olacak?
Ama Rümeysa şu daracık mutfakta ne kadar kişi sığdığımızı gördüm şu an.
Az az gözüküyorsun zaten. Aynen.
Çünkü zayıfladık.
Hepimiz şu an bir iş yapıyoruz, kahvaltı hazırlıyoruz. Dün burada uyudular misafirlerimiz. Vallahi çok güzel uyuduk. Hepimiz de sığdık. Bir sürü zaten yer yatağı vardı.
Ha 10 kişi alır. 10 kişi alır.
Evet, çok rahat, herkesin yeri vardı.
Kız öyle deme, Holzköpf şimdi yine piyasaya çıkar bak.
İyiydi. He, horoskop yine geliyor.
Evet.
O da gelsin, ona da yer hazır.
Böyle bu da aynısı yaptı.
Zeliş şu biberleri yık, onları da öyle bir kızartak domates yapalım.
Anneciğim sen buradan git Zeyt. Biz kahvaltı
Ben sandım bana
Ha,
Zeyt, hayır bu cız.
söylüyor. Diyecektim ben nereye gideyim?
Ama cız aşkım, bak burada yağ var.
Zeytin nerede?
Hayır burada.
Şimdi geçeyim mi?
Burada.
Geçiyorum.
Kabin odasında.
Geç geç.
Geçiyorum.
Oo, rahatlıkla geç.
Aşkım pastayı böyle küçük bir şeye koy bu.
Hiç.
Zeyt bak baba seni çağırıyor.
Zeytinler de var, zeytinleri de koy. Onları da bir şişe daha çıkarın mesela şu soğanlarımı kim aldı oraya koydu?
Baba seni çağırıyor. Ay.
Meinetwegen.
Efendim anne? Ama niye yemek yapayım?
Bu biberler çok güzel oluyor, çok da gıcık oluyor ha.
Salam vereyim mi? Salam istiyor musun?
He, taptaze olsa daha iyi de.
Bak ben sana nuggets yapıyorum Zeyd.
Taptaze nereden bulacak?
Bak nuggets yapıyor nane.
Değil mi? Nare.
Hey.
Bu biberler çok güzel, çok da iğrenç.
Niye kız?
Sinirimi bozuyorlar.
Tuz biber mi?
Vallahi.
Var.
Kız bunlar ortadan bölünmüyor biliyor musun?
Bölünebilirsin canım. 2'ye 3'e böl öyle.
Öyle değil.
Nasıl ya?
Biliyorsun ya hani.
Ha, bölüyorsan böl.
He maşallah. Ben ne diyorum, o ne diyor.
<laughs> Vallahi şu an sen ne diyorsun hiç anlamadım.
Var.
He de he de.
He he, aynen öyle.
Oha. Ne yaptın sandım.
Ha, peçete falan da burada lazım olursa size.
Hepsini yıkıyorum vallahi kötü olacaklar neredeyse.
Hepsini yıka kızartalım, bir sürü kişiyiz.
Tamam.
Aa öyle yapamam.
Dur şuraya gidelim. Benim şeyim nerede?
Ne?
Ben bundan doğru mu? Zeytinyağımı bulamıyorum.
Daha oraya çıkartmışlar.
Neyse onu kullanayım. Öbürünü kullanıyorum
He.
Ayşe ocak ne yanıyor anne?
da. Oraya Sevim gelip şey yapacak, biber kızartacak.
Ha.
Dur o zaman şimdi kısayım ben. Şey yapana kadar Sevim. Valla ben bir
Kapat kapat bunları.
Bunların da hepsini kızartayım mı?
de kalsaydım daha iyi olurdu.
Bu şeyler kırmızılar acı mı?
Kızartayım değil mi? Keşke onu alsaydı.
Yok hangisi?
Hepsini kızartıyorum.
Ha o kırmızılar acı.
Arkadaşlar kahvaltımızı yapıyoruz.
Onları doğrama istersin.
Hemen hazırlamam lazım, hemen çıkmamız lazım. Çünkü benim işim var.
Niye? Tamam biz yeri saatimizi
Tamam.
Yemekten sonra 10 dakika mola, sonra hazırlanalım lütfen.
toparlayalım. He. Ne zaten hazırsın.
Ya siz de ya ben karıma diyeyim de.
He.
Hazırlanalım lütfen arkadaşlar.
Bilmiyorum, ben de Rümeysa doğru.
Ben arkadaş
Doğru, siz bize gelmiyorsunuz ya.
Yeri kadar çıkarız.
Neyse o zaman o şekilde yapalım çünkü benim işim var.
Hep beraber gidelim.
Şimdi de
Kahvaltı yapar çıkarsınız ha.
evet. Şu işlerim var biliyor musun? Bunları halletmem lazım.
He.
İş adamı koca. Kolay mı?
Kolay mı?
Koskoca Akif Çelik niye aldı?
Koskoca Akif Çelik diyor.
Bu? Devam sizde var.
Onun zor yok mu? Gerek var mı?
Doğru.
Doğramıyor. Yeni çok kalabalık alamam herhalde. Başka?
Tamam, ben antiplast geçeyim, bir şey getireyim biraz gerisi Aynen.
Çok pişmiş. Küçük tabakları alayım. Aslında istediğim
Şey neye koyacaksın size ona göre vereyim.
Efendim teyzem seni gördün değil mi?
şey şöyle bir yere.
Sen çöpe
Ha onlara he koy. Bak orada da var küçük tabak.
Evet,
Ha onları kullanıyorum. Şunlar var.
Yok bu çok büyük.
Şurada var bir sürü küçük tabaklarım.
Aa gözüme de salam geldi.
Bak Rümeysa. Bir sürü var.
Bu ne salam arkadaşlar?
O helal salam. <laughs> Türk kasabından aldık.
Buna mı koyalım? Ne salam diyorum, helal salam diyor.
Güzel tadı. Yo işte ben de bilmiyorum. Can almış ama tadı güzel.
Şey, Can abi aldıysa kesin güzel.
Kız öyle sucuklarla satılıyor ya.
Anne bu çok bu olamadı buna anne.
Öyle sucuklarla satılıyor.
Burada da var. Burada tahta al o zaman. Al.
Ha tamam o olsun.
Al. Tahta verim size. Ne istiyorsanız alın.
Şöyle ikiye böleyim de ekmek sağsın. Can kalkmıyor mu?
Niye benden şey aldın?
Sucuklu yumurta kalkar o da.
Ha işte aldım.
Sucuklu yumurta da yaparız.
Bunlar kızartacak mı sadece melemene mi?
Öyle kızart içine domates de doğrayalım, melemen gibi olsun.
Sağ. Büyük bir
Buna mı?
Şu büyükler çünkü az ya, biraz daha küçült istersen.
kızartma yani. Domates
Küçülteyim mi gene?
He he biraz daha küçült. Melemen gibi yapacağız ya, ekmeklerini dalar yer ya.
Ha o zaman.
Yani yarım mele. <laughs>
Bu var ya melemen.
Onun içine sarımsak doğrayınca da çok
Ha? Benim sevdiğim sarımsaklı.
Değil mi? Bu melemen değil mi?
He. İşte onun gibi bir şey.
Aa.
Yap yap sen doğru. Zeytinleri çıkarmadım kızlara.
Ensar oturacak başka yer yok mu aşkım?
Zeytinleri şu kızlara ver.
Alın. Ay ay. Yeni tabağı mı? Zeytini başka.
Aa, o da var. Onu neyse al şunu da hıyar da ver.
Bir dakika boş ver. Alın bir yer.
Burada da bir tane var. Şunu da bu prenseste kızartalım bari.
Alın bir yer. Yok. Başka mı yok?
Ekmeği.
Güzel. Ağzını çalayım.
Ok. Ok.
Ok.
Peynir var.
İşler yapamam.
Ay peynir bulaştırıyor.
Ya.
Ben yapsam şuraya şuraya benim iki yumurta, iki yumurta çay gerek yok.
Sen gel, ben gidiyorum. Al ben gidiyorum.
Sen şey açık mı Rümeysa?
Ne istiyor Akif?
Ne?
Açık.
Vallahi.
Ne istiyorsun Akif sen?
Ne açılmış?
Akif bizi rahatsız etmiyorsan yok senin yemek hazırlıyor.
Videoda. Ha.
Akifciğim.
Tamam sulan ya.
Sular mı? O zaman bence trene bin git.
Hadi ben.
Peki kız anne uzun rolle var mı uzun rolle?
He. Tabağı iyi evet.
Ne?
Uzun rolle.
He var var oturma odasından. Aa burada.
İyi güzel.
Tamam.
He?
Öyle değil mi?
Nereye koyacaksın şimdi?
Ha bu soğansız yapacak koya değil mi?
O soğansız öyle meremen biraz sarımsak, domates o yeter. Ama bize biraz fasulye falan oğlum. Nerede dedim?
E sen mezen var ya.
Ha?
Aslı sen fasulye kavuruyorsun ya.
Yorgun musun? Ben bunu yapayım, sen buna mı sanıyorsun bunu?
Evet ben şey dedim menemen mi yapıyorsun sen?
Ne yapalım Rümeysa yanı
Ben
Yok canım, halam orada.
mı?
sabahtan beri soruyorum ha.
Orayı boşaltın biraz.
Ben de anlamadım sen ne soruyorsun?
Koymayın
Bana koltukları aldım.
Sen şey unuttum.
O zaman şey burada şu dolaba koy.
Masaya koydum. Buraya koy.
Koy ne benim üstüme.
Tamam ben koyacağım.
Şuraya koy bacım. Bacım.
Buraya koy.
Üstüne kızartmanın başında bekliyor diye bir işi var.
Yalan
Bacım Fatih niye ben ocağa koyduydum?
Ne diyorum?
Hazırladığınız şeyleri içeri indirin.
Değişti.
Değil mi?
He, bilmiyorum.
Manyak. Ha. Çöp burada bak.
Bunlar da şey kırmızıların arkadaşı ya, bunlar öyle yolladı.
Şunları prensese koyun.
Aferin.
Serhat sen de onları aç prensese koy.
Ne o? Ha tamam dur.
Prenses onları koy.
Nasıl koyuyoruz bunu?
Yemek gidelim de.
Neyse bekle aslında
Altını açalım.
Sen olana bak. Bu tüm olarak sığıyor mu içine?
Günaydın anneciğim.
Sığmaz herhalde. Ha annem bölüyor bekle bak bu aşağısı. Ya sığmıyor. Hayır sığmıyor.
Aha, mafya bak.
Bunu böldü. Anne bar tabağı koyayım mı altına? Yok.
Koymana gerek yok o ekmek.
Artık Şunda.
Tereyağı da var senin buzdolabında istersen.
He, alacağım.
Yani yerini biliyorsun sen onun.
Gayrı öğrendik yardımcı.
O ekmeklerin yanına bunları da koy. Bir bak o kızarsın sonra bunu da kızartalım.
Tamam.
Peki az gelirse ekmek.
Şu an güneşten hiçbir şey göremiyorum. Ha. Yaşasın.
Domatesler şu defede seviyor.
Alacağım.
Şey ama şu küçük de beni o. Şeyi de yer yok da oraya koydum.
Tamam.
İyice etmişsin daha iyice ya.
Evet, boş ver.
He? Yemiyor.
Hayır, hayır.
Ay biz benim videosu açalım nasıl? Zeytinleri ne işe koyabiliriz?
Zeytinleri alak da şurada tabaklar var. İstediğinize koy yine bunlara koyabilirsin.
Aynen Holz. Aynen.
Her şey Holz yapılan Holz.
Şey, onları
Ya. Hıyarları doğru, hıyarları da tabağa doğru.
zeytin iki tabak yeter.
Tane yeter.
Anne iki tane de reçel.
Yeşil zeytin de var.
Ha reçel içinde şunlar var da boyun kısaydı. Dur ben alayım.
Hangisi? Ben bir gideyim. Ben bir geçeyim. Ben bir geçeyim. Ben bir tabak alacağım da hangisini alayım?
Al ya doğramak.
Sen benimkine mi doğruyorsun?
Bunlara böyle yapıp almak. Tabak istiyor doğramak.
Bir tane yeter.
Ama onlar da çok soslanmış. Oraya zeytinler buraya koyacağım, buraya reçel koyacağım.
Şalgam zeytin.
Öyle mi anlaştık? Öyle mi anlaştınız? Evet.
Anne yeşil zeytin nerede?
Yeşil zeytin mi?
Kabuğunu soymuyorum vallahi.
Yok yok, ben de soyuyorum. Kim soyuyor? Türk yemekler kalın ondan soyuyorlar değil mi?
Kabuğunu çıktı masaya çıktı.
Yeşil zeytin burada.
Ay 10 dakika çekim yapmışım, bari böyle de göstereyim. Burada kızartmalar kızarıyor.
Neyse burada
Heh.
Kablo masaya çıktı. Tamam annem sen içeri git anneciğim.
Burada da
Onu koy oradan. Ne fazla git.
Hadi annem.
masayı zaten daha kurmadık. Hallederiz de şurada zeytinler.
Çayın altını kısın o kaynar.
Şurada şöyle tabak hazırladık. Böyle.
Kablo köpekler.
Kaçmıyor abi hemen müşteriye
Evet, kahvaltımız hazır. Şöyle size biraz göstereyim.
Bizimkine bir şey diyorum, bir şey ver ya, bir sigara var mı diyorum.
Erkekler çok acıkmış.
Kafaya bakıyor, kaçıyor gidiyor sağa sola.
Yiyorlar.
Ya oğlum deli midir ne diyor?
Bakın göstereyim size. Biz de şimdi oturacağız buraya.
Kadın beyefendi onu kayıtlıyor.
Afiyet olsun gençler. <laughs>
Ama bak, alkol sonra bir anda.
Öyle yiyeceğiz şimdi.
Ne diyor işte?
Kahvaltı soframız. Ha daha bir şey eksik bu arada. Köfteyle şey geliyor. Hamburgerle nuggets. Böyle çekim sizi. <laughs> Çalamıyor. Düğünde gibi mi hissettiniz kendinizi?
Ne zaman?
Şöyle çekiyorlar ya düğündekiler.
Ha,
<laughs> Hadi afiyet olsun. Yine bir ayrılık vakti söz konusu. Tabii bunlar yine benimle geliyor. <laughs> Bacılarım. Kahvaltımızı yaptık. Vallahi biraz oturduk çıkıyoruz. Kayınbabacığım seni dün çekmeyi unutmuşum.
Çekmediğin adam konuştu kendi kendine.
<laughs> Anne şimdi çekiyorum bak ne güzel. Herkesi çekiyorum. Oo hoş geldin damat.
Şey yapmaz.
<laughs>
Ne bileyim sen bana, ben sana dedim al dedim,
Unutmuş.
Sen bana vermedin.
paketlemedin mi? Abi sana verdim.
Bu kimin? Ha Sefa. Çocuklar nerede?
Pijaması. Arabadalar.
Ha Zeyd orada değil mi? Benim aklım gitti kız. Sanki arabam varmış gibi arabamı arıyorum.
Beni kocaman seviyormuş. Öyle diyor. Öp teyzeyi görsünler.
Tutamaz.
Beni de mi?
Bu.
Beni.
Tutamaz.
Naneyi mi çok seviyorsun, Sema Nur'u mu?
<laughs>
Önce na dedi sonra geri vazgeçti ama. Naneyi mi daha çok seviyorsun, Sema Nur'u mu?
Şu küpelerimi çantama koyayım.
Dumanlatıyor.
Aha.
Beni sevmiyor musun?
Aha.
O zaman ben sana bir daha hediye almıyorum.
Zeyd emziğini unuttun mu?
Öpücük.
Ay emziğini unuttu mu?
Sana öpücük.
Anne Zeyd emziğini yukarıda mı unuttu? Emziğini yukarıda mı unuttu?
Ben çantaya koymuştum senin blue sütünü.
Ha koydun mu? Ha nerede o? Louis'im nerede Louis'im?
Nerede benim Louis? Hakikaten nerede?
Şunun içine bak.
Yok ki.
Şunun içinde herhalde.
Aa, burada. Yazıklar olsun.
Anne.
Efendim annem. Çantam da ha tam burada. Burada dursun da o yolda yatar o yüzden.
Kapatayım mı? Hadi anneanneye.
Ben buraya otururum. Şimdi ayrılık vakti.
Şu araya bir yere koyalım.
Hanımlar. Annem nerede benim?
Hadi gidelim.
Ha oradaymış.
Daha koca 3 saat yolumuz var hadi.
3.30.
Sonra ne dedik 3 saat yolu varmış.
<laughs>
Gitme.
Biraz da ben çekeyim ya, pena var sizin. Sensin pena.
Hadi annenle vedalaş. Vallahi iyi oldu. İyi hepiniz geldiniz. Değişiklik oldu.
Anne her gün geliyor.
Aa doğru yine gel. Gel gel.
Yine gelin.
Evet sonra da ben çok sağ ol oğlum geldiğiniz için hepinizden Allah razı olsun.
Al.
Hadi canım görüşürüz. Kendine iyi bakın yine gelin. Aynen mami diyebilirsiniz.
Arkadaşlar biz saatler önce eve geldik. Tekrar evimizdeyiz bir hafta sonra. <laughs> Vallahi gelir gelmez ev işleriyle uğraştım. O yüzden hiç oturamadım.
Nerede buya?
Sadece yemek yerken oturdum.
Nerede buya?
Saat 4.30'a doğru geldik ve saat şu an 7.30 olması lazım. Tam emin değilim ama o civarlardaydı en son.
Orada.
Zeyd'i duş aldırdım tabii ki de yol sonrası. Şu an biraz boya yapıyor yeni kalemleriyle. Zeyd, kalemler tam sana göre bak, küçücük.
Bak.
Aa, en sevdiğin arabalar.
Orada da bak.
Banyosunu yaptırdım. Malum yarın kreş var.
Hadi tatalım.
Temiz temiz olsun dedim.
Hadi onu tatalım.
Ha bu sticker değil mi Zeyd? Nereden biliyorsun bunun sticker olduğunu? Sen ne fenasın.
Ben bizim açım.
Sen bak bak, ben göstereceğim sana şimdi.
Bakayım. Burada.
Yarın işte kreşe gidecek. Vallahi annemlerde zaman çok çabuk geçti. Zaten söz telaşı olduğu için yani hiç anlamadık bir şey.
Açıyorum. İşte açıyorum. Açmıyorum.
Zeyd bak, Zeyd bak. Pikkal. Bak bunu buraya yapıştırabilirsin. Buraya bir yere. Nereye yapıştırmak istersin?
Buraya. Buraya da
Tam yapıştır anneciğim.
Buraya atamıyorum.
Hadi yapıştır yapıştır buraya buraya buraya. Böyle koy. Buraya koy. Wow. Çok güzel oldu.
Biraz biraz da.
Biraz daha. Hangisini yapalım? Bir tane büyük yapıştıralım mı? <gasps> Çok güzel.
Burada da atamıyorum.
Semoş teyzemizin aldığı arabayı da annemlerde unutmuşuz ya.
Orada da orada da.
Onu da dur bekle anneciğim. Onu da buraya yapalım. <laughs> Ha, öyle mi yapacaksın?
Oldu. Burası.
Çok güzel oldu.
Ya da. Ya da.
Biraz daha. Ben Zeyd'i uyuturum.
Orada. Orada.
Sonrasından H&M paketim gelmiş ben yokken.
Orada. Orada.
Onu birlikte açarız arkadaşlar.
Orada. Orada.
İnşallah unutmazsam veya yorgun düşmezsem.
Orada.
Dur annem. Bavulu boşalttım.
Orada.
Çamaşırları çalıştırdım. Nevresimleri değiştirdim.
Ben de taktım.
Al annem. Hı. Şu an bir makine daha çalışıyor zaten.
Ya da oraya. Dede.
Nerede? Dur bakalım neredeymiş.
Sesini
Onu da buraya yapıştır ama düz yapıştır. Tamam mı? Neyse biraz Zeyd'den ilgileneyim.
dikkatli.
Uyuduktan sonra tekrardan açarım inşallah.
O da benim.
Canlar şimdi sizinle beraber H&M kargomu açacağım. Ben yokken gelmişti zaten, bahsettim. Sadece Zeyd Mirza'ya aldım diye hatırlıyorum. Yani bana bugün hiçbir şey yok. Şöyle hemen bakalım. Hatta şöyle boşaltalım. Bir tanesini açtım bile. Şundan başlayalım hemen. Bu arada arkadaşlar bugün söz videosunu yüklemiştim. Şimdiden bile o kadar çok güzel yorumlar gelmiş ki hepinize çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok tatlısınız. Şöyle bir şey aldım. Pijama aldım Zeyd Mirza'ya. Gri böyle toplu. Bakın çok güzel. H&M'in bu pijamaları zaten hep çok güzel oluyor. Görüyor musunuz? Bir bakayım. Bu arada tripodum kırıldı, o yüzden sizi şu an böyle yatağa doğru sabitledim. Yatakla beraber yani biraz şey ama gözüküyormuş zaten. Uzun gözüküyor da zaten hemen küçülüyorlar. 110 aldım. Aynen 110-116. Pijamalarını zaten hep genelde bir numara büyük alıyorum ki çocuk rahat etsin yani. Çünkü ben de öyle seviyorum. Böyle bir şey vücuduma yapışırsa hiç rahat etmiyorum. Sonra şöyle ikili takım. Aslında yani ikili takım ama ayrı ayrı satılıyor yani. Ürünleri ayrı ayrı da alabilirsiniz. Şimdi bunlar biraz daha kalın olduğu için şöyle. Bunlar da 110-116. Böyle. Bu da 6. Bu arada gerçekten çok yorgunum. Geldiğimden beri çamaşır yıkamakla uğraşıyorum. Çünkü Akif biliyorsunuz bir hafta evdeydi. Her yer tozlanmış, her yer çamaşır birikmiş. O yüzden onları halledeceğim. O da tabii her gün işe gidip geldi. Pek böyle vakit bulamadı. O yüzden ben başladım vallahi, hiç daha dinlenemedim. Sesimden de anlaşılıyordur bence. Ama yarın biraz daha dinlenmeli geçer inşallah. Ve zaten kreşe gidip geleceğiz. Bakalım yarın tepkisi ne olacak? Bugün Zeyd Mirza'ya dedim hani tekrar Zeyd Mirza yarın kreşe gideceğiz diye. O da şey dedi, çok sevindi, böyle yaptı. Yaşasın. Hep böyle sevinince öyle gülüyor. Yaşasın diyor. Yani şu an için mutlu gözüküyor da bakalım inşallah şey olmaz.
Sabah şeyini değiştirmesi fikrini. Sonra şöyle üçlü bir set aldım. Bakın. Şu böyle altı kargo pantolon. Çok güzel böyle altı lastikli. Bu böyle üçlü set halinde satılıyordu. Sonra şöyle bir gömleği var. Hatta bunu 3 hafta sonra kuzenimin şeyi olacak. Düğünü olacak. İnşallah orada giyer kınasında falan. Güzel olur. Hatta düğünde de giydirebilirim. Çünkü gayet güzel şık yani çocuk için. Bakın içini de göstereceğim size. Hı, bakın. İçinde de şöyle bir tişörtü var. Çok güzel bence. Böyle kısa kol. Aynen bakın. Chicago yazıyor. Böyle. Buna bayıldım gerçekten. Eminim çok güzel olacak Seyit Mirza'ya. Sonra bir tane sweatshirt aldım. Bu biraz daha kalın. Bakın bu da böyle farklı renklerde olsun dedim. Şöyle yakından göstereyim. Bir kolu mavi, bir kolu hardal. Şöyle. Arkada da, arkası da böyleydi değil mi? Aynen. Bakın ne güzel değişiklik olsun. Hep düz renk giymektense biraz renkli giyinsin. Çok güzel bu da. Sonrasından şöyle çorap aldım. İhtiyacı vardı. Beşer tane içinde var. Sonra da atlet aldım. Bu beşli set var ya bildiğimiz. Bunu da 110 aldım. Tam oldu yani. Böyle bakın. Bunlar güzel oluyor. Böyle canlar. Bunlar ben şimdi bir kaldırmam lazım. Etiketlerini sökmem lazım. Ondan sonra tekrardan görüşürüz diyecektim de şu an düşünüyorum aslında çok yorgunum. Bence direkt videoyu burada kapatayım. Çünkü Zeyd'i uyutmam lazım zaten şimdi. O yüzden hepinize Allah'a emanet ediyorum. Bir dahaki videolarımda inşallah görüşmek üzere. Bol yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum.